Sevgili Yavuzlu kardeşlerim, bize bugünleri gösteren Yüce Allah'a hamd ediyoruz. Bütün engellere rağmen, bütün dedikodulara rağmen Üsküdar Belediye Başkanlığı Kent AŞ olarak Yavuz Türk Mahallemize birkaç parselde 3'te 2 çoğunluğu sağladı. Ve bugün görüyoruz ki Yavuz Türk Mahallemizden onlarca parsel müracaat etmeye geliyorlar. Teşekkür ediyoruz Kent AŞ müdürlerine, yetkililerine. İnşallah temennimiz 1-2 ay içinde Yavuz Türk Mahallemizde inşaatların başlaması. Yeryüzünde doğru bir tanedir. Biz doğruları anlatmaya devam edeceğiz. Yavuz Türk Mahallemizdeki rantı Yavuz Türk halkı kazansın diye çaba sarf ediyoruz. Sevgili kardeşlerim, 100 metrekare arsanıza Kent AŞ 110 metrekare daire veriyor. Yanlış duymadınız. Bu rant sizin kardeşlerim. Bu rant kimsenin değil. Onun için belediye başkanımıza, başkanlığımıza, yönetimine teşekkür ediyoruz. Bütün Yavuz Türk'ü Kent AŞ dönüştürecek değil. Bu bir yol haritasıdır. Temennimiz, dileğimiz Üsküdar Belediye Başkanlığımızın öncülüğünde Yavuz Türk Mahallesi'nde birçok parselde inşaat firmaları, müteahhit firmalar da gelsinler. İnsanlarımız kendi inşaatlarını yapsınlar. Bu işler göre göre olacak. Yavuz Türk Mahallesi inşallah yakında hepimiz inşaatlarımıza kazanıyoruz, kavuşuyoruz.